Deprem bölgesinde yaşayanlar Elazığ'a akın etti. Kiralar fırladı. Özellikle TOKİ konutlarının sekiz yüz lira olan aylık kirası bir anda dört bin liraya yükseldi. İlginç olansa depremzededen yüksek rakam isteyenlerin aynı mağduriyeti yaşayan depremzedeler olması.
Bir yanda oturdukları binalardan tedirgin oldukları için taşınan Elazığlılar, diğer yanda deprem bölgesinden kaçıp Elazığ'a gelen depremzedeler. İkisinin de ortak özelliği kiralık ev aramaları. Üstelik herkes depreme dayanıklı diye TOKİ evlerini tercih edince fırsatçılara da gün doğdu.
Akrabalarımız, hısımlarımız, e, Elazığlı olup da Malatya'da ikamet edenler e, hepsi Elazığ'a geldi. E, dolayısıyla bir kalabalık oldu. Bir duyduk ki dört bin liraya çıkartmışlar, üç bin beş yüz liraya çıkartmışlar. Yani bin liradan, sekiz yüz liradan dört bin liraya çıkması el insaf ya. Vallahi el insaf. Bu kadar fırsat zalimlik olmaz.
Deprem sonrası ailesiyle vagonda yaşamaya başlayan Ser çifti de durumdan şikayetçi.
Ev sıkıntıları var. Hiçbir şekilde ev sahiplerine ulaşamıyoruz. Normal şartlarda bin liralık evi beş bin, üç bin yaptılar. Telefon ediyoruz, telefonlara ulaşamıyoruz. Şu anda iki gün, üç güne kadar bu vagonda gidecek. Nerede kalacağımızı bilmiyoruz.
Herkes böyle şeyine, çıkarına düşmüş. Ne koparırsam o kârdır. İnsanlar ne kadar yıpratırsam o kârdır. Allah'ın bir kulu da demiyor ki bu insanlar deprem geçirmiş, sıkıntı yaşıyor demiyor.
TOKİ konutları dayanıklılık açısından da tercih ediliyor. Orada dairesi olanlar deprem sonrasında uçuk rakamlar istemeye başladı.
Biz dün Malatya'daydık. Malatya'daki hemşehrilerimizi ziyaret ettik. Biraz da soba moba götürmüştük. Orada birkaç tane polis arkadaşla görüştük. Ya dediler biz Elazığ'ı dedi çok iyi bir şehir biliyorduk dedi. İnsanları mert biliyorduk dedi. Ama bugün dedi yedi yüz lira, sekiz yüz lira TOKİ'lere dedi üç bin lira istiyorlar ve vermiyorlar dedi.
Bu durum Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Karma Odası Başkanı'nı rahatsız etti.
Bizim Elazığ'ımızın adını çıkartmayın. Bizim Elazığ'ımızı dışarıda kötü göstermeyin. Yani bu yakışmıyor ya. Yani bugün siz depremde örnek bir mağdur oldunuz. Devlet size daire yaptı, orada daire verdi. Siz bugün o daireler düşürmüyor. Sizin evleriniz yıkıldı diye size verdi. Yani bugün üç bin liraya kira vermek, yani bunlar ayıp şeyler ya.
TOKİ konutları Elazığ depreminde evleri yıkılan ya da hasar görenler için yapılmıştı. Ancak birçoğu hala boş. Farklı yerlerde oturanlar buraları kiraya veriyor. Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Karma Odası deprem konutlarında oturmayıp uçuk rakamlara kira verenler hakkında işlem yapılacağını, hatta haklarının iptal edileceğini söyledi.
Gelin bize şikayet edin. Biz de Allah'ın izniyle gerekirse onların haklarını da iptal ettireceğiz. Gerekirse ceza kestireceğiz.